Hoş geldiniz arkadaşlar Kaptan Tsubasa Dream Team'de. Bugün Tsubasa için yine transfer atacağım. Aynı zamanda bir transfer daha atacağım. Sonra da rank yoluna geçeceğiz. Hadi başlayalım. Tsu'yu ver. Tsu'yu ver. Tsu'yu ver. Ishizaki verme. Tsu'yu ver. O Tsu'yu alacağım ben Club. Söke söke alacağım.
行くぞ翼。
Ishizaki kel kafana yine sıçayım.
石崎く
Ay, bir dakika. Ne oluyor? Gelmedi. Üf. Ishizaki ya. Her yere kafasını sokan adamdan bu kadar beklenir amca. <sighs> Evet, şimdi bir de şey transferi vardı. Hadi bakalım. Bundan bari güzel bir şey gelse. yüzde elli şans.
ん。行くぞ翼くん。
Ih anasını.
うん、美咲くん。
Ah geldi.
ツインシュートだ。
Anlamadım, geldi mi gelmedi mi? Patlat patlat bir tane. Evet, yine Ishizakilendik arkadaşlar.
技術じゃ劣る。
Uf. Neyse, rank yoluna geçelim. Transferden bugün bize ekmek yok gibi. Ne kadar düşük. Bakalım rakibimiz kim olacak? Ha, beklediğimden hızlı geldi.
Evet, rakibimiz. Abi bu Genzo'yu almış mı gerçekten? Aa, çok zor olacak.
こんにちは。
負けるか。ここは勝負だ。
Engellemesen şaşardım açıkçası.
パスから流れをつかむぞ。何
Direkt uzun bir pas attı Diaz'a doğru ama orada Radunga var.
来やがれ。勝負だ。
Bu Diaz'ın giysisi farklı biraz da. Ama kaybedeceğini sanmıyorum. Çalım atacak. Alabilir miyim? İhtimal var. Şut da çekebilir. Çalım attı yine.
俺のテクニックが止められるか。
Almadık.
あ
Ulan kaç kişi giriyorsunuz adama? Biriniz topu alsın.
何よし、
Bir şut geldi kaleye.
俺が天才ファンディアスだ。行くぜ。行くぜ。負けるか。
Bakalım. Bunu rahat tutmam gerek.
俺が止める。行くぜ。
Forvet gelirim.
こんなシュート楽勝だぜ。
Onunla şut bak, şut da.
翼のパートナー、三崎太郎。
Abi gitti, neyi engelledin engelliye engelliye ya. Şunu deneyeyim bari. Ya şuna bir çalım lazım gerçekten artık, yoksa çıldıracağım.
止めてやる。いい度胸だ。
行くぞ。
Hadi bakalım.
Yine mi speed slash shoot? Benim bu şuttan çektiğim nedir ya?
これ が僕の新兵器スリーエスだ。行くよ。
Ya bu şutun toptancısı mı var arkadaş?
負けるか。
Otoyu bırakacağım. Yine bunu yap.
俺が止める。行くぜ。こんなシュート楽勝だぜ。
Tuttuk. Neyse Allah'tan bu sefer gol olmadı. <clears throat> Lan Marcus. Hadi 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 hadi. Aa! Lanet Grandiose.
勝負だ。俺がここをフォローする。
Şimdi ya pas ya şut. Şut çekeceğimi sanacaktır. Belki yer, pas atayım.
ここはパスだ。どうだ。
Yemedi.
ここで攻撃の流れを断つ。行くぜ。うお行くぜ。
Grandiose ne? Herkeste de bir Grandiose havası var ha.
俺が止める。勝負だ。みんな攻めるんだ。俺たちは絶対に勝つんだ。
Yine faul yapa yapa gelecekler.
邪魔だけはするんじゃねえぞ。
Ya bu adamlardan çektiğim nedir? Pierre, Napolyon, Misaki.
行くぞ。
Ulan kara listemdesiniz be. Slider Cannon Shoot geliyor galiba. Aynen.
ナポレオン、これで決めるぞ。ああ、行くぜ。スライダーキャノンシュートだ。
O Slider Cannon Shoot'u senin bir yerine sokacağım ben, merak etme.
よし来い。
Tutarsın. Gold attı.
俺が止める。行くぜ。
Hadi durdur.
こんなシュート楽勝だぜ。
Efsane Steiner. Artık kaleye bir şut çekmem lazım. Şart oldu.
よっ、ほら。よし 来い。
Cihazı bir felç edelim.
勝負だ。
Alın lan topu ondan. Ver lan topu.
僕が指揮を執ろう。行くぞ。そう来ると思ったよ。よし。よっ。
Yine mi? Hay senin Grandios'una sıçsınlar, tamam mı?
ここで攻撃の流れを断つ。行くぜ。いや、はっ。
Lanet Grandios. Raduga. Abi şaka gibi.
止めてやる。
Üflese gol.
勝負だ。行くぜ。
Abi oradan vuruyor spamcı.
よっしゃ、決めてやる。行くぞナポレオン。
Şu şuttan nefret ediyorum. Emerson öldü.
負けるか。
G G. Power Punch var tek. Basayım da boşa gitmesin.
点は取らせない。
Evet. Rank maç götümüze girdi anlaşılan.
俺の無失点記録が。
Hep olduğu gibi. Ya anlamıyorum. Video dışında çok iyi oynuyorum. Videoda olunca hep başıma geliyor bunlar. Lanet. Neyse, enerjileri bitti. Bir dahaki yarı biraz zor oynarlar. Diyeceğim, benim kalecinin de enerjisi yok. Artık gol atmam gerek. Wakabayashi'nin dibinden vuracağım galiba. Öyle gol olur ancak.
僕が仕掛ける。
抜かせはせん。
O trik toşla sen ananı alırsın. Gel al da göreyim hadi o B ile. Hı.
スッキリってチャンスメイクだ。行くぞ。それ。
Al. Güzel.
僕が仕掛ける。
来い、止めてやる。
Butterfly takla.
勝負はここから。
Ha şimdi yeme sakız noç. Şimdiye kadar. Abi saçmalık.
行くぞ。
Evet, sıçtı bizi resmi.
俺がここをフォローする。
Yenileceğim artık, yapacak bir şey yok.
チャンスは逃さん。ここで取る。行くぜ。
Ver lan o topu.
俺が仕留める。
Çok oynadın. Ya offside mı? Abi şaka gibisin ya. Oyun. Ne oluyor ya gerçekten? Adamı delirtirler ya.
よし来い。やってるぜ。
Gentile. Belki alırız filan. Komik olur.
みんな攻めるんだ。突き進む。
Margus keşke önden geleydin ya.
これは紳士だけがなせるパス技だ。ダンディーに決めるぜ。
En iyi pası almış bir de. Onu oraya atıyor bir de. Bu herif beni sinir etti yemin ediyorum ya.
砂漠の王子の異名は本物だったな。
Yine aynı şeyi yaptı. Bu sefer tutacağım.
俺たちは絶対に勝つんだ。
行くぞナポレオン。
邪魔だけはするんじゃねえぞ。
Ya. Heh. Ya abi adama gidiyor yine top be. Bugün ne şanssızım ya. Yemin ediyorum sınavlar tüm gücü aldı.
勝負だ。
Oradan da yapıştıracak ağzımın içine. Harika. Gerçekten harika.
行くぜ。
敵を逃さない。
よっしゃ、決めてやる。行くぞナポレオン。
Ya şu karakterler var ya, anca benim karşıma çıkar ha. Napolyonmuş bir yermiş.
よし来い。
Kimsiniz lan siz? Tut lan şunu Salinas. Götümün Napolyon.
俺が止める。
Gel lan.
行くぜ。
Al.
こんなシュート楽勝だぜ。
Başını atarsın o golü. Counter atak. Dalın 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 dalın. Abi Gentile mi? Gerçekten mi?
俺と勝負とはいい度胸だ。
Amin tanrım. Şu top geçerse gol.
よし、いいコースがあるぞ。
Gol attım. Ya alma artık, alma amına kodumun çocuğu, yeter yeter.
イタリ ア人のカテナ チオディフェンスを 見せてやるぜ。
Ya Gentile'den nefret ediyorum be.
サッカーはダンディーじゃなければな。
Abi bir de pas atıyor, şaka gibi.
止めてやる。
勝負だ。
Yani sen de artık lütfen hani bir boka yara Edmilson. Geçen maçlarda kral olan adam şimdi bir bok yapamıyor.
行くぞ、僕のテクニックを試すんだ。
Adamın şimdi çalım atası.
これが僕の 新兵器シーエスだ。
Hay senin C S'ini götüne soksunlar.
行くよ。
Tövbe tövbe. Adamı illa küfür ettirecekler.
よし来い。
Enerjim bitti, sıçtık.
俺に止められないシュートなどない。
Salinas'taki en büyük sıkıntı bu zaten. Evet, yenildik galiba. Abi neden şanssızım bu kadar şu maçlarda ya?
勝負だ。
抜かせはせん。
Friendly maçta çok iyiyim bu maçlarda. Adama rainbow atsam, şey atsam adam yine durmuyor.
いい コースがあるぞ。
Adam rakip Balboa gibi vurdukça hırslanıyor, geri geliyor adam. Alma artık bir topu be. Bir gol atmam gerek, şart oldu ya. Heh, maç bitti. Neyse, samimiyetsiz bir arigato diyelim.
Ha.
ありがとう。
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ka- videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün enerjim biraz düşüktü, ondan kötü oynadığımı düşünüyorum. Ee, umarım bir dahaki videolarda enerjim bu kadar düşük olmaz. Biraz hastayım ondan galiba. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.